Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün sizler için ders çalışma vlogu çekmek istedim. Hem ders çalışacağım hem ödevlerimi bitireceğim. Bugün günlerden pazar. Pazar. <laughs> Saat 3.30'a kadar falan 3.30'a çıkacağız. Çünkü 4'te sinemaya olmamız lazım. Ve 2-2.30'a kadar çalışmak istiyorum. Saat zaten şu anda 1.30. Hatta 2 az oldu. 2.30-3'e kadar çalışırsam benim için çok iyi olur. Şu anda ben Perşembe, Cuma günü okula gitmediğim için bayağı bir şeyim birikti. Bu şu anda benim okulda yaptıkları şey. Bunu yapıştırdım. Buna çalışacağım. Ve bizim 31 Mart'ta matematik sınavımız olacakmış. Ona çalışacağım. Ve burada zaten şeyler var. Ödevlerim falan burada yazıyor. Benim şimdi sayfa 121 ve 122'den ödevim var ama sadece bir tanesini göndermişler bana. Ha, ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Hem de bu sayfa hangisi onu da bilmiyorum. Şimdi burada 3 numara 3 diyor. 1, 2, 3. Hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü. Fotokopi çıkmış. Bakar mısınız? Hiçbir şey okuyamıyorum. Çok zor. Okuyamıyorum. Gerçekten hiçbir şey okuyamıyorum. Çok çok kötü bir şey. Ödev yapamayacağım. Çıldıracağım. Şuna bakar mısınız? Okunmuyor ya. Hiçbir şey okuyamıyorum şuradan. Hiçbir şey yani. Zeichne jeweils ein Viereck mit den folgenden Bedingungen. Aa, tam okudum ama buraları okuyamıyorum. Die Angaben in deiner Zeichnung. Die Seitenlänge 4 cm. Bunu öğretmene söyleyeceğim. Ben onu pazartesi yani yarın yapacağım. Ama şu an yapamıyorum. O yüzden İngilizce ödevimi yapacağım. Yani sanırım cuma günü hiç yapmamışlar ve bana hiç kimse bir şey göndermedi. Çok sinirlerim bozuldu. Gerçekten yani. Hiç kimse bir şey göndermedi. Söyledim bir de. Ama dediğim gibi zor bir şey benim için şu anda. Zorlanıyorum çok. Şimdi benim İngilizce kelimeleri ezberlemem ve ödevimi yapmam lazım. Buradaki fotokopi okunuyor. Yani daha iyi bu İngilizce kitabımdan. Evet, şimdi bunun için İngilizce defterime ihtiyacım var. Ve bu arada yeni masamda ders çalışıyorum. Görüyorsunuz zaten. Odamın şekli falan da değişti. Dediğim gibi 3 ay içerisinde oda vlogu da gelir zaten. Ama her neyse, konunun alakası yok. Konu değiştirmeye bayılırım.
Şimdi bunu çıkartıyorum. Dediğim gibi bir yarım saat falan çalışır, mola verir. Aşağıda kendime yiyecek bir şeyler hazırlarım. Şurada benim yine dediğim gibi İngilizce şeyim var. Burada sadece Station 2'yu bitireceğiz, o kadar değil mi? Hı hı, bence öyle. Ama ilk olarak yazılı, yani yazacağım ödevimi yapmak istiyorum. Onun için de çalışma kitabıma, defterime ihtiyacım var. Açıyorum. Evet. Şuraya yazacağım. Şimdi bugün ayın 19'u. Aslında dün sinemaya gidecektik ama masam falan geldi. O yüzden gidemedik. Ama aynı film bugün de olduğu için sorun yok. 19.03.2023. Evet, buraya ödev yazıyorum. Bu arada dün saat 23.08 bir tane video çektim. Masamı tanıttım. Her neyse, numara kaç bu arada bu? Ben bunu yazdım değil mi? Ben bunu yazmıştım. 26, 20 mi? Öyle bir şey. Şimdi ben bunu ödev defterime yazmış olabilirim. Oradan bakacağım. Burada 74 diyor. He, 76 olabilir. Tamam, 12. 76 12. Numara 12, tamam buldum. 12. Program is quickly commits Ha, bunu yaptık. Bunu yaptık. Okulda yapmıştık bunu. Evet tamam, şimdi B'yi yapacağız. Çünkü 12A'yı okulda yapmıştık. Ben 12B'yi yapayım. Sonra gelirim. Hadi o zaman bir mola veririm. Evet arkadaşlar, şu anda İngilizce ödevim bitti. Zaten çok kolaydı. 15-20 dakikada bitirdim. Da göstereyim size. Görüyorsunuz, bayağı yazdım. Bitti şu anda İngilizce ödevim. Şimdi benim burada, burası bayağı bir dağıldı. Burada bir tane İngilizce kelimelerin yazdığı bir yer var. Şimdi biz şuraya kadar çoktan öğrendik ama şuraya kadar öğrenmedik. Şuraya kadar.
Şimdi bunu öğrenmeye çalışacağım. Yani mesela Tourist Information Center, to need, to do, I don't know, market, to get. Bunları öğrenmem lazım ve pig, chicken, horse, lamb, sheep, işte God, goose, duck nasıl okunuyor bilmiyorum. Onları öğrenmem lazım. Tourist Information. Ama tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki bunları da göremiyorum. Görüyor musunuz? Şuna bakın. Hiçbir şey görünmüyor ki burada. Okuyamıyorum. Bilmiyorum, yapabildiğimi yapacağım. Sonra biraz Almanca çalışmak istiyorum. Ve şu anda ise ne yapacağımı <laughs> göstereyim bak. Her zaman böyle kağıtlarım var. Şimdi bakın. Benim dediğim gibi size ne zamandı? 31 Mart'ta sınavım varmış. Matematik sınavı. Bunu aldım. Bir şey yok zannettim. Benim bayağı bir tane kalem setim var, onu göstermiştim. Videoyu izleyebilirsiniz şu an bir yerlerde. Şimdi ay yanlış yanlış. Bir tane bir şey ötüyor. Şu benim bir tane ne bu ince kalem, şey, uçlu kalemler var ya. Onu aldım ve yazdım, üstünden geçiyorum. Ki görünsün. Hı. Çok güzel oldu. Ama film için bayağı heyecanlıyım çünkü uzun zamandır beklediğimiz, yaklaşık bir iki aydır beklediğimiz bir filmdi. Ozan da ben de bayağı merak ediyoruz açıkçası. Ve çok güzel olduğuna eminim.
Artık hiç unutamam bunu. Şöyle bir şey yaptım bakın. Böyle 31 Mart matematik sınavı. Masamın hemen şöyle yapıştırıyorum ki gözümün önünde olsun ki unutmayayım diye. Hatta bir şey daha yapalım. Onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. Bu şekilde 28 Mart'ta Almanca sınavım var. Yani 3 gün aralıkla sınav oluyorum. Çok garip, saçma, <laughs> üzücü. Buraya 2 tane şu anda sınavın olduğunu yazdım. Bunu da yerine göstereyim. Evet. Dediğim gibi bunu öğrenmeye çalışacağım. Hepsini öğrenemeyeceğim. Ve şimdi aşağı kendime yiyecek bir şey hazırlayacağım. Sonra tekrar devam ederiz zaten. Evet arkadaşlar. Şu anda kendime yoğurt yaptım. Ballı, üzümlü ve çilekli bir yoğurt. Çok seviyorum bunu. Uzun zamandır her gün yapıyorum. İçinde biraz fazla çilek var. <laughs> Olsun. Şimdi benim burada test kitaplarım var. Matematik, etik ve Almanca. Onun matematiğine bakacağım şimdi. İki tane matematik test kitabım var. Şimdi onları alacağım. Biri böyle ufak bir şey. Öteki de böyle. Bu arada dün gösterdim masamı, nazar değdi. Masamın şu anda dolabı kırıldı. <laughs> Onun yerine çıktı. Onu sonra babam birine yaptıracakmış. Ay çok lezzetli. İlk önce küçük test kitabından çalışacağım ama ilk önce buraları bir toparlamam lazım. Mesela bunlar. Hep bu arada ceviz de var içerisinde şimdi bir yerden. Bunları buraya koyuyorum. Ve ders defterlerimi de üst üste koyuyorum. Onları bugün sonra toplayacağım. Çünkü bu masamda bir şeyleri üst üste koymak istemiyorum. Yani ne bileyim, masamın böyle dapdağınık olmasını, aradığım şeyleri bulamamak istemiyorum. Öyle bir şey olursa da artık yuh bana yani. Çünkü burada 4 tane çekmece var. Burada 3 tane dolap var. <laughs> 3 kat diyeyim. Bir şey yapabilme şansım olduğunu zannetmiyorum.
Bunu bana 3. sınıfta vermişlerdi. Ama şu anda yaptığımız konuyla aynı olduğu için yapacağım. Dolma kalemle yapacağım. Yapıyorum. Adımı yazacağım. Bunu bize koronada vermişlerdi. Asya Güneş. Aslında Asya Miray Güneş ama Almanya'da kimse benim adımın Asya Miray olduğunu bilmedikleri için Asya Güneş. Böyle kitapçıklar var. Şimdi ben bundan biraz çözeceğim. Bundan 2 sayfa çözeceğim. Sonra diğer kitaba geçeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, 2 sayfa çözemedim. 5 sayfa falan çözdüm. Şuradaki şu topa kadar çözdüm. Bundan artık ayrılıyoruz. Ve şu anda kurşun kalemimi yerine koyuyorum. Şununla çalıştım az önce, ihtiyacım olmuştu. Bunu şimdi tekrar bir küpe çeviriyorum. Ve yerine hazır. Ve o esnada yoğurdumu da yedim tabii ki. Henüz bitmedi ama az kaldı. Bakın. Gimnazyum yazıyor. Yani benim gittiğim okul. Şimdi matematik çalışacağım. Burada paralellerim var. Paralel şeylerim işte. Denktir. Yana geçeyim. Biraz sizi biraz daha şu tarafa alayım. Çünkü yoksa ben defterimi, kitabımı koyamıyorum. Biraz şöyle almaya karar verdim. Çok daha iyi olur. Şunu da şöyle alalım. Evet, harika. Şimdi bir tane sayfa bulmam lazım. Çözebileceğim güzel. Konumuzla da alakalı olması lazım tabii ki. Konumuzu buldum bir tane, şimdi çözeceğim. Ama ilk olarak yapmam gereken şey şu ki bant ve şu sınav kağıtlarımı yazdım ya, sınavımın olduğu şeyleri. Onları bantlamam lazım çünkü düşüyorlar sürekli olarak. Bantın ucu nerede? Şöyle bir yerde olması lazım aslında ama. Şurada mı? Allah Allah. Nerede ki?
Heh, buldum. Buraya yapıştırıyoruz. Makas da alıyoruz. Bir tane kestim ve bir tane daha. Evet. Şimdi ikisini de yerine koydum. Şimdi yapıştıracağım. Çünkü sürekli düşüyorlar. Yapıştırdım. Hallettim. O kadar fazla çilek var ki her zaman çilek geliyor. Arkasında da bunların Lösungları var. Evet, pardon. Cevapları var. Şimdi konumla alakalı bir şey arıyorum. Bulamıyorum. Benim geometriyle yapıyoruz şu an. Ama bunlar hiç yani. Ne bunlar? Ben gimnazyumda yapıyorum. Daha ne bileyim. Ya kolay da değil, zor da değil. Bizim şu an yaptığımız bu. Asla bulamıyorum. Sinirlerim bozuldu. Çıldıracağım şimdi. Ama tabii ki konularıma çalışacağım. Tabii ki. Evet, konularıma çalışmam lazım. Çünkü yok, bulamıyorum. Şimdi defterden çalışacağım ama ondan öncesinde bir saniye. Evet, şimdi burada bir tane gazetede haberler oluyor ya. Ondan yazacağım. Bunu daha önce hazırlamıştık okulda. Ben Almanca kursuna gidiyorum. Orada hazırlamıştık Almanca öğretmenimle.
Burada bakın. Öğretmenin bir hatasını göstereceğim. Neredesin? Hı. Bakın az ay yazıyor burada. <laughs> Az ay. Şimdi bunların hepsini birleştirip bir tane haber çıkartacağım. Onu da neredeydi o defterim? Defterim nerede? He? Her şeyin yerini daha bilemiyorum ya. Tabii ki olacak kadar. Daha dün geldi. Burada. Her şeyi dağıttım. Ay evet, kusura bakmayın. Pardon arkadaşlar. Evet, tamam. Başardım sonunda. Saat 2.30. Arkadaşlar bakın yatağım buraya geldi. Yeni yatağım da tam burada olacak. Çok iyi bence. Bayağı heyecanlı ve mutluyum. Şimdi şu defterime. Her şey var içerisinde. <laughs> O yüzden buna da haberimi yazabilirim diye düşündüm. Ve yazacağım aynı zamanda da yani. <laughs> Şimdi bunları birleştireceğim. Ve sonra evet bu kadar. Sonra bunu yazacağım. Sonra zaten bir yarım saatten fazla ihtiyacım var bunun için. Sonra çıkarız zaten. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Yazdım haberi. Şimdi ilk önce şuraya başlamıştım. Sonra burasının yanlış olduğuna karar verdim. Sonra buraya geçtim. Ve buraya başladım. Burasının da yanlış olduğuna karar verdim ve sonra buraya yazdım. Ve burasının doğru olduğuna karar verip arkasına da devam ettim ve bitirdim. Bu kadardı. Şimdi Almanca çalışmam bitti. <laughs> Saat zaten 14-15 oldu. Artık biraz bırakacağım çalışmayı. 31 Mart'a kadar çalışıp matematik sınavından en kötü 3 almak istiyorum. Yoksa dediğim gibi 2, 1, 1, 1 olursa çok mutlu olurum. 2'ye falan alırsam da aşırı mutlu olurum. O şekilde çalışacağım. Öyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma kadar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Takipte kalın.